Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Sevgili kardeşlerim, Risale-i Nur Işığında çocuk eğitimi, çocuk terbiyesiyle ilgili programımıza bugün de inşallah devam edeceğiz. Bundan önceki programda anne babaların kendilerini değerlendirmesi için nasıl anayız, nasıl babayız bir anket istediklerini söylemiştim. Bugün inşallah o anket üzerinde duracağız. Hem de bir bakıma bugün, bugüne kadar yapmış olduğumuz programların bir özeti gibi olmuş olacak bu. Şimdi bu ankette tabii biz sorular sorduk ve onun puanlamasını yaptık. Yani ta ki herkes acaba ben bu dikkat edilmesi gereken çocuk eğitimiyle ilgili, çocuk terbiyesiyle ilgili hususlarda ne kadar yeterliyim veya ne kadar hassasiyet gösteriyorum, ne kadar bu meselede ciddiyetim var, bunları anlamaları için otuz beş kadar burada soru var. Ayrıca bir de eğitimciler için bu soruyu yaptık biz, şey, bu anketi yaptık. Şimdi onları tek tek hem okuyalım hem de bazı küçük açıklamalar yapılması gerekirse onları da yaparız. Ben buraya geçmeden önce bu programların hiçbirisinde temas etmedim. Bu şeylerde de var. Ee, bu ankette de temas etmedim ona. Şimdi Hazreti Ali Efendimiz'den bir rivayet var. <clears throat> Onu da söyleyeyim, ondan sonra ankete başlayalım. Çocuklarınızla yedi yaşına kadar oynayın, on beş yaşına kadar arkadaş olun, on beş yaşından sonra da onlarla istişare edin, meşveret edin. Demek ki bu mesele çok önemli. Neden önemli? Şimdi zaman değişmiş. Çevre faktörü çok farklı. İyisi de var, kötüsü de var. Onun için eğer çocuğumuzla biz oynamazsak, oyun arkadaşı olmazsak, o zaman çocuk oynayacak kişiyi bulacak. Ama her zaman bizim istediğimiz kişilerle oynamayabilir.
Ve o oyun sırasında kaptığı çok yanlış alışkanlıklar, ahlaklar olabilir. İki, eğer biz çocuğumuzla arkadaş olmazsak, çocuk yine arkadaşsız kalmayacaktır. Mutlaka kendisine bir arkadaş bulacaktır. Fakat bulduğu o arkadaşlar belki arkadaş olarak her zaman uygun arkadaşların seçimi yapılmamış olabilir. Bu da çok önemli. Ayrıca on beş yaşından sonra istişare edilme meselesi. Hem bu çocuğa itibar, değer verildiğini gösterir, hem de onun da bir fikir beyan etmesi o e, uygulamanın yapılmasında bize kolaylık getirir. Onun için Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de istişareye çok önem veriyor. Yani siz ve emrühüm şura işlerinizde mutlaka şuraya, meşverete ehemmiyet verin. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam sahabeleriyle istişareye çok ehemmiyet veriyor. Yine bu e, eserlerinden istifade ettiğimiz zamanımızın eşsiz alimlerinden Bediüzzaman diye ifade edilen, bakın, bu zat da talebeleriyle istişareye çok önem veriyor. Ve bazen talebeleri böyle siz bilirsiniz dedikleri zaman keçeli diyor fikrini söyle, bektaşilik etme. Yani böyle sen bilirsin deyip geçme. Çünkü o çok önemli. İşte bizim de çocuklarımızla meşveret etmemiz çok önemli. İstişare etmemiz, onlarla fikir alışverişinde bulunmamız, onların yetişmesi açısından hem de onlarla aramızdaki muhabbetin devam etmesi açısından, sevginin devam etmesi açısından, onların terbiyesi açısından çok önemli. Bunu da bu şekilde zikretmiş olalım. <clears throat> Bu ankette birinci soru, evde çocuklarımı takdir ederim. Demek ki annenin babanın en önemli üzerinde duracakları şeylerden birisi onları takdir etmek. Bakın daha önce de e, bu az, az önceki mektuplarda hep gördük. Önceki programlarımızda hep takdir var. Hiç tenkit yok. Çocuklarıma büyükler gibi değer veririm. Çocuklarımı yeterince mükafatlandırdığımı düşünüyorum. Demek ki yani çocuk için mükafat da çok önemli. Fakat derler ki mükafatın en önemlisi Yapılan işten alınan hazdır derler. Yani her mükafat e, geçicidir veya bir mükafat verirsiniz, onu sonradan büyütmeniz gerekir. Onun ardı gelmez. Ama yapılan işten alınan lezzet ona mükafat olarak hem kalıcıdır, hem devamlıdır, hem de hem kolaydır. İnşallah. Çocuklarıma yeterli zaman ayırırım. Demek annenin babanın en önemli şeylerinden birisi de onlara zaman ayırması. Bunu bir iş edinmesi. Çocuklarımla onların anlayacakları seviyede sohbet ederim. Şimdi Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam çocuğu olan çocuklar çocuğuyla çocuklaşsın buyuruyor. Demek ki yani çocuklarla çocuklaşmak icap ediyor. Onların lisanıyla konuşmak icap ediyor. Onların seviyelerine inmek icap ediyor. Çocuklarıma nazik, nezih ve yumuşak davranırım. Demek ki bu da çok önemli. Her zaman onlar bizim bu hallerimizden ahlaklanacaklar. Bizim bu ahlakımızla onlar ahlaklanacaklar. Çocuğun gelişiminde ilk yılların önemini bilir, onlara bu bilinçle yaklaşırım. Yani kritik yaşlarda çocuklara ne verilmesi gerekiyorsa onların mutlaka o yıllarda verilmesi. Çocuklarımın hatalarına hoşgörülü ve musamahalı yaklaşırım. Yani dünya imtihan yeri. İmtihan yeri olduğuna göre sıkıntısız dünya olmaz. Dünyanın sıkıntılarına karşı insan hoşgörüyle, tahammülle, sabırla ve şükürle mukabele etti mi artık onları aşar. Ve dünyayı cennetin bir intizar salonu olarak bilir. O zaman dünyanın her sıkıntısı ona artık hem kolaylaşır hem de bir eğlence gibi gelir. Yani çocukların da sıkıntısını öyle düşünmek lazım. Çocuğumun yaşına uygun İslami emirleri uygulamada hassasiyet gösteririm. İşte daha önce yedi yaşında çocukların farzlara alıştırılması gibi. iki yaşından itibaren bilhassa çocuklara Allah'ın, peygamberin, dinin sevdirilmesi gibi. Değerlerin çocuklara o yaşlarda sünnet seniye üzere öğretilmesi gibi. Çocuklarımın iman esaslarına en iyi şekilde anlamalarını sağlarım. Yani kuvvetli iman derslerini çocuklara vermek. Çocuklarıma birlik, beraberlik şuurunu veririm.
Çocukların terbiyesinde en büyük vazifenin annede olduğunu bilirim. Demek burada da annelere tabii bir işaret var. <clears throat> Daha önce geçmişti çocuğun en birinci üstadı, en tesirli muallimi onun validesiz, validesidir diye. Ve o annenin dersleri hem sarsılmaz, hem esaslı, hem de her zaman dersini tazeler gibi onun üzerinde tesir ettiğini, onun fiil ve halinin onlara manevi bir ders olduğu üzerinde geniş geniş durmuştuk. Çocukları helal kazançla büyütmenin çok önemli olduğunu bilirim. Bunun üzerinde durmuştuk daha önce. Helal kazanç çok önemli. Yani demek ki bilhassa hanımların beylerine bu konuda veya çocukların babalarına aman bize varsın kazanç az da olsa biz onunla kanaat ederiz, biz iktisatla yaşamasını biliriz ama bize haram kazanç getirme diye onu da tembihlemesi lazım. Bu hassasiyeti beraber göstermek lazım. Çocuklara güzel isim koymanın bir peygamber öğüdü olduğunu bilirim. Çocuklarıma verdiğim sözü muhakkak tutarım. Yani bu çok önemli. <clears throat> Yani onlar çocuktur, onları kandıralım şeklindeki bir hareket çok büyük bir yanlışlık olur. Çocuklarıma en güzel telkinin örnek İslami yaşayış olduğunu bilirim. Yani hal dili, konuşma dilinden her zaman daha tesirli olduğunu bilinmesi lazım. Nefsini ıslah etmeyen başkasını ıslah edemez. Çocuğumuza ne vermek istiyorsak önce onu kendimiz nefsimizde yaşamamız lazım. Çocuklarımla evde bıktırmayan bir okuma programı takip ederim. Bu hususta <clears throat> rahmetli Abdullah Yeğin abi vardı. Bediüzzaman Hazretleri'nin talebelerinden. doksan beş yaşında yeni vefat etti. Allah rahmet eylesin. O derdi ki böyle çocuklarla hemen yarım saat değil, beşer dakika. Bakın, isterse birkaç cümle olsun. Yani onları bu şekilde yavaş yavaş alıştırarak onlarla kitap okumak, onları kitap okumaya, iman hakikatlerini okumaya alıştırmak yani bu şekilde çok önemli. Ev içi kararlarda çocuklarımın düşüncesini alırım. İşte istişare biraz önce üzerine durduk. Çocuklarımın yaptıkları hatalarından ders alarak gelişeceklerini bilirim. Yani niye bu hatayı yaptın değil de ha sen bunu bundan sonra yapmazsın şeklinde ona onu da bir fırsata dönüştürmek. Eşim ve çocuklarımla birlikte cemaatle namaz kılarım. Bakın, mutlu ailenin daha önce bir ifade etmiştik. En önemli özelliklerinden birisi de buymuş. Yani çocuklarıyla beraber ailecek hep beraber ibadet yapmakmış. İşte zaten cemaatle namaz en güzel şekilde bunu yapmış oluyor.
Ve birbirini takdir eder ailelermiş. Aynı zamanda bu takdire de vesile oluyor. Beraber zaman geçiren ailelermiş. Bu aynı zamanda beraber zaman geçirmeye de vesile oluyor. Bakın İslamiyet ne kadar güzel. İslamiyet'in emirleri ne kadar güzel. Hem dünya hem ahiret saadetimizi kazandırmak için. Çocuklarımın okuduğu kitapların dünya ve ahiretleri için faydalı olmasını öneririm. Yani lüzumsuz mala yani şeylerden onları korumak lazım. Hele hele yanlış onları yetiştirmeye sebep olacak kitaplardan mutlaka korumak lazım. Evde eşim ve çocuklarımla ilgili hep bir programım vardır. Tabii programlı olmak terakkinin esası mesai tanzimidir. Yani insan, her insanın kendisini mutlaka bir tanzim, mesaisinin bir tanzimi olması lazım. Ailemde güzel gören güzel düşünür. Bunun devamı da güzel düşünen hayatından lezzet alır. Bakış açısıyla olayları değerlendiririm. Yani her şeye güzel cihetiyle bakmak, yaklaşmak. Bu insanda mutluluk hormonlarının çalışmasına vesile oluyormuş. Cenab-ı Hak insan güzel düşündü mü, güzel gördü mü mutluluk hormonlarını çalıştırıyormuş Cenab-ı Hak. O insan mutlu oluyormuş. Ama her şeyi çirkin tarafıyla değerlendirdi mi, çirkin görmeye başladı mı, o zaman da mutsuzluk hormonları insanda gelişiyormuş. Cenab-ı Hak onları geliştiriyor ve o insan da mutsuz oluyor. Ya bu çok önemli. Çocuklarım evde güldüğümü ve yumuşak olduğumu söylerler. Bu çok önemli. Yani biz dairede bizim şahsiyetimiz farklıdır ama iş yerinde farklıdır ama evde farklı olacağız. Yani evde mutlaka onlarla çocuklaşmasını, onlarla gülmeyi, onlarla böyle oynamayı bileceğiz, ihmal etmeyeceğiz. Evde çocuklarım anne ve babasına soru sormaktan çekinmezler. Yani o rahatlığı vermek lazım. Çocuklarımın şikayetlerini önemserim ve dinlerim. <clears throat> Bizim evde düşmanca duygular pek yaşanmaz. Yani o, o duyguların yaşanmaması lazım. Çünkü biz zaten birbirimizin parçasıyız. Hep birbirimizin iyiliğine çalışacağız. Birbirimizin düşmanı değiliz ki. Çocuklarımı disiplin etmek için şiddete başvurmam. Hiçbir zaman şiddetle bir yere varılmaz. Demek ki bu çok önemli. İkna. Medenilere galebe çalmak ikna ile. Söz anlamayan vahşiler gibi işbar ile değil. Yani eğitim diyor, terbiye. Ya cebir ile ya hevesatları okşamakla olur. Demek cebir tarafını değil biz, hevesatları okşama tarafına bakacağız. O şekilde eğitimi, terbiyeyi vermeye çalışacağız.
Ailemizde T V seçilerek izlenir. Demek yani televizyonu yasaklamakla insan bir yere varmaz. O zaman madem o bir yere varamıyor, onu güzele yönlendirmek, güzel programları, faydalı programları seçmek ve bu şekilde o çocukları ikna etmek. Çocuklarımla internetin fayda ve zararlarını konuşurum. İşte bütün bunlar bir aile için ikna etme. Yani onların faydalı taraflarını gösterme onlara. Çocuklarımla İslam ahlakının yaşandığı mekanları tercih ederim. Yani insan çevresiz olamaz. İnsan medeni bir varlıktır. Öyleyse insan kendisine faydalı olacak bir çevreyi bulacak, çocuklarını da o çevreye alıştıracak. İşte bu zaman cemaat zamanıdır. Yani cemaatten uzak kalan, sürüden uzak kalan bir e, şeyin durumu gibidir. Dolayısıyla yani biz ama istikametli olan, sünnet-i seniye üzere olan, Kur'an'ın gösterdiği hakikatler üzerine olan bir e, cemaati kendimize seçmemiz lazım. Onun için bu mesele de çok önemli. Yani çocuklarımızın da böyle <clears throat> ortada kalmaması lazım. Çocuklarımla İslam ahlakının yaşandığı mekanları tercih ederim. Demek yani bu da orada bir ölçü vermiş oluyor. Çocuklarımla peygamberler ve büyük zatların hayatları hakkında konuşurum. Yani bizim onlara hüsnü misal olacak, numune imtisal olacak, örnek olacak. Sahabelerden, peygamberlerden, işte büyük zatlardan, böyle onların hayatlarından onlarla konuşmamız lazım. Onlara örnekler vermemiz lazım. Ve bizim de onlar gibi olmamızı onlara teşvik etmemiz lazım. Hem bu peygamber sevgisini, sahabe sevgisini, e, din büyüklerinin sevgisini, İslam büyüklerinin sevgisini, hem Allah'ın sevdiklerinin sevgisini onlara aşılamaya vesile olur. Hem de onlara <clears throat> bu güzel bir örnek olur inşallah. Evimizde birbirimize karşı sevgi ve saygının hakim olduğu bir ortam vardır. Yani e, evin içerisinde demek ki insan bu sevgi, saygı, merhamet, hürmet bunları e, önce kendisinin yapması lazım. Çocukların da bunu ders alması lazım. Ve bunlar da sünnet-i seniyeye göre olması lazım. O zaman hem de yaptığımız her hareket O adetlerimiz bir nevi ibadete dönmüş olur. O zaman evimiz cennet olur. Zaten müminin hanesi dünyada onun cennetidir. Allah hanesi cennet olanlardan etsin inşallah bizleri. Evimizde problemlerin konuşularak çözüleceğine, çözüleceğini herkes bilir. Demek ki <clears throat> onlar da bizim gibi bu meselelerde düşünceleri var. Onların da düşüncelerinin alınması ve böylece bu da yani istişareyi bir bakıma bize hatırlatmış oluyor. Şimdi bir bakıma konuları bu maddelerde özetlemeye çalışmış olduk. İnşallah yine başka programlarımızda aile ile ilgili yapacağımız programlar olacak. O aile ilgili yapılacağım, yapacağımız programlarda da bu çocuk eğitimi yer yer yine gelecektir. Şimdilik bu çocuk terbiyesiyle ilgili kısmı böylece bitirmiş olduk. Allah bizim evlerimizi bir dünya cennetine çevirsin inşallah. Ee, sünnet-i seniyeye ittibaya bizleri muvaffak kılsın. Yani Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetlerine uymaya muvaffak kılsın. İnşallah böyle e, karşılıklı bu e, okuduğumuz, dinlediğimiz hakikatleri evimizde yaşamayı Cenab-ı Hak bizlere nasip etsin. Çünkü aileler e, cemiyetin birer yapı taşları. Aileler güzel oldu mu cemiyet güzel olacak. Cemiyet güzel oldu mu memleket, millet güzel olacak. O zaman dünya da cennete çevrilecek. Yani aslında tabii bir şehir de bir ailedir. Bir memleket de büyük bir ailedir. Bir de böyle düşünmek lazım yani. Yani biz küçük bir çekirdek aileyiz. O çekirdek ailedeki bütün hal ve hareketler o büyük ailelerde, geniş ailelerde de hüküm sürmesi için önce o çekirdek ailenin bu meselelere çok ehemmiyet vermesi lazım. Hepinizi bu programda da Allah'a havale ediyorum. Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.